Merhaba sevgili Akrep ve yükselen burcu Akrep burcuna dahil olanlar, 2024 Mayıs ayının 13-19 Mayıs haftasındaki astrolojik haritanın bize verdiği bilgileri paylaşmak adına yorumumuza başlamış olalım. Öncelikle 13 Mayıs Pazartesi günü Dünya Merkür sekstil açıda ve Dünya Uranüs kavuşumu gerçekleşirken Merkür Uranüs üçgen açıda olacak ve Merkür Mars yarım karede açıdayken Ay Aslan burcunda seyrine devam edecek. Dünyanın Merkür'le olan sekstil açısı daha esnek, açık fikirli ve yaratıcı olmanızı sağlayacaktır. Uranüs kavuşumuysa dünyanın daha radikal fikirlerin ve özgünlüğün teşvik edildiği bir zaman dilimini size gösterecek. Merkür-Uranüs üçgen açısı ise ani fikirlerin ve zihinsel keşiflerin teşvik edildiği bir dönemi işaret ederken Merkür-Mars yarımkare açısı hızlı düşünme, hızlı karar verme yeteneğinizin artacağı ancak aynı zamanda sabırsızlığın ve aceleciliğin de olacağını vurgulayacaktır. Bu etkilerin sizdeki potansiyel etkileri şu olacaktır. Derin düşünme, analiz, beklenmedik değişiklikler ve yenilikler, yaratıcılık ve özgünlük, esneklik ve açık fikirlik. Sadece bu yöndeki o derin düşünceyi teşvik ederken beklenmedik değişikliklere ve yeniliklere de açık olmanız gerekeceğinden yaratıcılık, özgünlük bu dönemde önemli olacağı için iletişimde sertlikten kaçınmak ve esnek olmanın da önemli olduğu vurgulanır ve bunu da size söyleyebiliriz. 14 Mayıs Salı günü Venüs-Mars sekstil açıda, Merkür-Satürn yarım kare açıda, Merkür-Neptün sekstil açıda ve Merkür-Satürn üçgen açıda olacak. Çokça Merkürlü bir günümüz. Venüs ve Mars'ın sekstil açısı ilişkilerde daha fazla tutku ve romantizm yaşanırken iletişimde anlayış ve uyumunda artacağını size bildirir. Merkür-Satürn yarım kare açısı ise düşüncelerin ve iletişimin kısıtlanmış veya zorlanmış hissine kapılmanıza neden olabilir. İletişimde belirsizlikler ya da endişeler ortaya çıkarken karar verme süreçleri hem uzayacak hem de daha zor olacak diyebiliriz. Merkür-Neptün arasındaki sekstil açıdaysa duyarlılık ve empatiniz artarken sanatsal ya da yaratıcı projeler için de uygun bir dönem olabilir olduğunu bize söyler. Son olarak Merkür-Satürn üçgen açısı sizin daha uzun vadeli hedeflere ulaşmak için sabır ve kararlılık gerektiğini size bildirir. İletişimde ve düşünce süreçlerinde daha mantıklı ve pratik bir yaklaşım deneyimlemeniz ya da benimsemenizin mümkün olduğunu, bu mümkün olan durumuysa zorlamanız, o mantıklı ve pratik olan yaklaşımınızı zorlamanız gerektiği yönde uyarılar verebiliriz.
15 Mayıs Çarşamba günü Merkür Kova burcunda seyredecek ve Merkür-Plüto kavuşumu, Mars-Satürn sekstil açısı ve Venüs-Neptün yarım kare açısı gerçekleşecek. Merkür'ün Kova burcunda seyretmesinin sizdeki etkisi daha yenilikçi, ileri görüşlü ve bağımsız düşünceyi ise teşvik eder. Bu konum gruplarla iletişimde güçlü bir yetenek ve yeni fikirler geliştirme için de etkili olacaktır sizin lehinize. Yanı sıra Merkür-Plüto kavuşumundaysa derin düşünceleri, araştırmaları ve dönüşümü vurgulayacağı için sizin için zihinsel olarak derinlemesine konulara odaklanabileceğiniz, gizli bilgileri ortaya çıkması için de bir fırsat sunacaktır. Yanı sıra Mars-Satürn sekstil açısı kararlılıkla çalışma, zorlukları aşma ve hedefe doğru daha istikrarlı ilerlemenizi sağlayacaktır. Ve Venüs-Neptün yarım kare açısı ise duygusal hayatınızdaki o belirsizlikleri ya da yanılgıları tespit edeceğinden ilişkilerde veya maddi konularda gerçekleri görmekte zorlanmanıza neden olabilir. 16 Mayıs Perşembe günü Başak Burcu, Ay Başak Burcu'nda seyrine devam edecek. Bu yönü sizin için özellikle daha duygusal derinlik ve gizemin, analitik ve detay odaklı duygusal tepkiler verebileceğinizin, düzene ve rutine duyarlı olacağınız, hizmet odaklı duyguların daha duygusal hayatınızda karşınızdaki kişilere kendinizi ifade etme yönünde farklı adımlar atacağınızı, sadece aşk değil sosyal ilişkilerde de etkili olacaktır. Yani duygusal olarak pratik, düzenli ve hizmet odaklı olabileceğiniz gibi ince detayları ve mükemmeliyetçi yaklaşımlara da dikkat eden bir gündür bugün. Bu yönde gelişmelere adım atabilirsiniz. Duygusal ihtiyaçları anlamak ve karşılamak için mantıklı ve pratik bir yaklaşım benimseyebilirsiniz. 17 Mayıs Cuma günü Mars-Satürn kavuşumu ve Merkür-Plüto kare açısı var. Bu açılar duygusal veya fiziksel enerjiyi sınırlayan ya da yoğunlaştıran bir kombinasyon sunar bize ve burada der ki yoğunluk ve kararlılık ve direnç. Yani kararlılık, direnç ve disiplini temsil ettiğinden size der ki sabırsızlık ve sinirlilik de sinirliliğinizin tetiklenebileceği bir gün olacaktır bu cuma günü. Ardından zihinsel güç ve derin analiz konusunda zihinsel olarak daha derinlemesine ve daha ısrarcı adımlar atmanıza sebep olacağı gibi bu aynı zamanda obsesif düşünceleri ve zihinsel baskılara da yol açabilir. Gizemli ve gizli konulara odaklanma konusuysa özellikle bu her iki açıda da aynı şekilde etki eder ama özellikle Mars ve Satürn kavuşumundaki sizdeki karşılığı derin duygusal ve psikolojik konulara daha fazla odaklanabilir ve bunları anlamaya çalışabilirler.
Diğer konu güçlü duygusal ifade konusunda duygusal yoğunluk tabii kavga riski de bulunabilir. Buradaki duygusal yoğunluğu sadece pozitif olarak yorumlamadan söyleyelim. Kontrol ve manipüle edilme durumunuz ya da manipülasyon durumunuz. Bu sizin bu dönemde güç ve kontrol arayışında olduğunuz için başkalarını manipüle etme eğiliminde olabileceğinizi söyleyeceği gibi ulaşmayı az sonrası ulaşabileceğinizi düşününüz, emeklerinizin karşılığı olan o güç içinde manipüle edilebilirsiniz. Ona dikkat edin. Bu etkiler konusunda daha spesifik sonuçlar üretebilirsiniz. Genel olarak bu dönemde derinlik, yoğunluk ve kararlılık öne çıkabilirken kontrol ve manipülasyon eğilimi de yoğunluk kazanır. Bu yönde dikkatinizi çekmeye çalışır. 18 Mayıs Cumartesi günü ise Dünya Neptün üçgen açıda olacak. Dünya Jüpiter'le karşıt açıda olacak. Güneş Jüpiter kavuşumu gerçekleşecek. Venüs Uranüs kavuşumu ve Mars Kuzey düğüm kavuşumu gerçekleşecek. Bu dünyanın Neptün üçgen açısının sizdeki temel etkisi duygusal anlamda derinleşmenize yardımcı olacaktır. Ya da duygusal anlamdaki partnerinizle olan ilişkinizde partnerinizin öneri ya da uyarılarını daha çok dikkate alabileceğiniz bir gün olacaktır. Olumlu ya da olumsuz manada. Dünyanın Jüpiter karşıt açısı ise sizin büyüme ve genişleme potansiyelinizi simgelediğinden bu yöndeki atılımlarınızın daha çok hareketli kazanacağını bize söyler. Güneşin Jüpiter kavuşumu sizin özgüveninizin artacağı, ikili ilişkilerinizde sadece aşk değil genel tüm ilişkilerinizde beklenmedik değişiklikler ve özgünlüğe işaret ederken aynı zamanda özgür ifade ve yenilikçi yaklaşımları da teşvik edebilir. Korkmayın demeye getiriyorum aslında. Mars'la Kuzey Ay düğümü kavuşumuysa sizin daha çok ileriye doğru hareket etmenizi, doğru ilerlemeyi bulma yolunu keşfedebileceğinizi, size o ilhamı, o fikri sunacak bugün özellikle bu etki. Temel olarak duygusal derinleşme ve ruhsal anlamda büyüyeceğiniz, fırsatları görüp kendinizi daha çok güçlendirip kariyerinize genişleyebileceğiniz, ilişkilerde değişimi ya da yenilikçi yaklaşımları benimseyebileceğiniz ve son olarak ileriye dönük hareket etme, ileriye dönük planları, programları daha çok hayatınızda şekillendirme yolunda bir hamle yapacağınız gün olacaktır bugün diyebiliriz. Ve 19 Mayıs Pazar günü Merkür Satürn'le ve Mars ile yarı 60'lık açıda olurken Neptün Merkür yarım kare açıda olacak. Bu Merkür Satürn'le yarı 60'lık açıdayken zihinsel ve fiziksel süreçler arasında bir tür gerilimi ya da zorlanmayı anlatacaktır size.
Bu Merkür'ün Satürn'le olan, Mars'la olan etkisinde ise iletişimde sınırları ve disiplini vurgulayabilir. Mars'ın etkisi enerjiyi, hareketi temsil eder burada. Bu tüm kombinasyonlar düşünceleri uygulamaya koymak ve ifade etmek konusunda bazı engeller ve zorluklarla karşılaşabileceğiniz yönünde size uyarı verir. Merkür-Neptün yarım kare açısı ise zihinsel netliğin bulanıklaşabileceği ve yanıltıcı olabileceği bilgilerle karşılaşabilirsiniz. Yani gereksiz endişe, kaygı, korkularınızdan bir sıyrılmanız gerekecektir. Bunlar sizin yanlış kararlar almanıza sebep olabilir bugün. Daha rasyonel düşünme ve hayal gücü arasında bir tür gerginlik yaratacağından gerçekliğe bağlanmanız, o yanıltıcı ya da belirsiz bilgilerle uğraşmak zorunda olmamanız gerektiği yönünde uyarı olur. Gerçekçi olun uyarısı var. Temel olarak zihinsel zorlanma ya da engellerin, duygusal ifadedeki zorlukların, mantıkla duygular arasındaki gerginliğin ve hareket ve iletişimde gecikmelerin olabileceği bir gündür. Bugün bu konulara dikkatli olmanız yönünde uyarı verilebilir. Şimdiden hepinize iyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.